Arkadaşlar, bugün sizlerle Dude Theft Wars e, ikinci karakter nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle e, polis merkezine gidiyoruz. Evet, geldik. Buradan yukarı çıkıp Krill'le konuşmamız lazım. Şey aman. Bunu geçiyorum. Şimdi Krill'le konuş diyor bize. Hemen gidelim. Araba takıldı. Geldik. Krill'in mekan burası arkadaşlar. Allah Allah. Tekrardan polis karakoluna gitmemiz gerekli. Evet, polis karakolunun arkasında duran bu arabayı alıp tekrardan Krill'in oraya gitmemiz gerekiyor. Duvardaki şeyi sormayın, ben ne bilmiyorum. Bu arada bu benim ilk videom, o yüzden bir şey demeyeceğim. Hedefim max üç like.
Arabaya buraya park ediyoruz. Şimdi bir şeyler konuşacak yine bla bla. Evet, şimdi bu Krill'in rekorunu arabayla geçmemiz gerekli. Ne yapayım ya? Arada bir turboya basmayı unutmayın tabi. Bu dönüşlerde hep sıkıntılıyım ya. İkinci karakter e, görevleriyle açılıyor ama üçüncü karakter maalesef ki henüz gelmedi. Umarım o da yakın zamanda gelir. Lan ok geriye gösteriyor. Ya ben malım ya. Muhtemelen olmayacak. En zor görev bu bence. İkinci de spirlerle savaşıyor. Ya beş yüz dolar geldi hesabımıza. Araba kalsın, kullanırız. Şimdi arkadaşlar üç tane batarya şey hapishaneyi hacklemek için üç tane batarya bulmamız gerekiyor. Bataryalardan biri polis karakolunda, hemen gidelim.
İçeri giriyoruz. Ee, burada mıydı? Bu odalardan birinde işte. Ona. Biri burada. Aldık. Şimdi ikincisi de bir yerde ama doğrusu yakın bir yerde değil galiba. Şuraya bir gidelim. Bu arada arkadaşlar bu kodların kodlarla ilgili bir video gelsin mi onu da yazın. Ya da yazmayın da herhangi bir like, herhangi sayıda bir like gelirse onu da yapacağım. Nerede olduğunu tam olarak hatırlamıyorum. Burası değildi. Şuraydı. Evet. Bu evde, evimizin yakınlarında. İkinci batarya da buradaydı. Şimdi son batarya, yani o da şurada. Şuraya gidelim. Bu biraz uzakta. Birinci dönem takdir teşekkür mü aldınız? Onu da merak ediyorum. Aslında niye merak ediyorum? Evet işte takdir mi teşekkür mü aldınız? Yorumlara yazın. Ben takdir aldım. Beşinci sınıfa gidiyorum bu arada. Dediğim gibi ilk videom.
Bir diğer bataryanın da buralarda bir yerlerde olması lazım. Nerede ya bu? Ha, burada. Bu görevde böyleydi. Tekrardan Krill'in yanına gidiyoruz. Bir görevde birileriyle savaşacağız. O görevde silah falan almamız lazım. O görev bu muydu acaba? Bir diğer görevimizi de alalım. Şimdi üç bin dolar toplamamız gerekiyor Krill'e. Ben toplayıp geleceğim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hem savaşacağımız görev için hem de bu görev için topladım. Bla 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 bla. Şimdi Dude Mart'ta son bir bat batarya var. Onu almalıyız. Dude Mart nerede bilmiyorum. İsmini duydum ama. Aslında o kadar da zor değil karakteri kurtarmak. Ha, şurada. Umarım en yakın zamanda üçüncü karakter de gelir bu arada. Biliyordum ya. Burada. Bu arada polis arabasını polis sürmüyordu içerideki adam. Kimsin lan sen?
Şimdi o görev, e, savaşacağımız tehlikeli görev. Ben bu görev için hazırlanıp geldim. Videoyu durdurduğum zaman da daha fazla para kastım ve biraz da. O yüzden şu an param daha fazla yani. Bu görev biraz zor olacak. Muhtemelen ilk denemede başaramayacağım ya. Şuraya gidiyoruz. En tehlikeli görev bu ya, vazgeçiyorum. Araba değil de bu. Hazır mıyız? Başla. Eyvah eyvah eyvah. Oldu. Güzel, tek denemede hallettik. Gidemiyorum. Allah Allah. Bir görev daha alalım. Şimdi e, hapishaneyi hacklemeleri için Rich, tekrardan polis karakoluna gidip Rich'in hapishane numarasını almam, fotoğrafını çekmemiz gerekli. Bu arada arabalar niye ilerleme?
Ne oluyor lan? Ya. Kalk ya. Şimdi e, tekrardan içeri girip hapishanenin oraya gidip bir dakika, ha. Telefonumuzdan kamerayı açacağız. Şöyle. Oh yeah. Evet, şimdi evet, bütün işler halloluyor yavaş yavaş. Oyunu daha yeni yükledim de ses kaydı şeyi sesini istedi. Aslında buraya bir araba koysam güzel olacak. Hehe. İlerlemiyor ki. Arabalara bir şeyler oldu. Oyun bug'a girdi galiba. on yedi dakika olmuş. Bu video max yirmi dakika sürer. yirmi iki dakika. Şimdi işler tehlikeli.
Selamünaleyküm. Geç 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 geç. Ne yapıyorduk ya? Heh. Taksicilik yapacağız. üç kişiyi açtırmamız gerekli. Ulan ben bu görevi unutmuştum. O zaman yirmi iki dakikadan fazla sürer bu arada. Araba ilerlemiyordu. O şeyi hallettim arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bu görevde zorlanıyorum aslında. Bak yetiştiremiyorum. Sürekli bir yerlere çarpıyorum. Bir de araba hayvan gibi drift atıyor. Gel. Dayı gel. Umarım tekte başarır. Oha. Ekstra para ver lan. Ay yolcu da varmış, tamam. Gördünüz mü arabanın nasıl drift attığını bu arada? Hadi basit. Sen gel. He. Ne kadar garip garip konuşuyorsunuz lan. Vay. Uçtum be. İt. Para veriyor mu lan bu? Veriyormuş. Dayı dayı. Aa, çok kalabalıksınız. Çarpacağım birini şimdi. Gel. Hop. Bitti. Güzel. Bu şans. İlk video şansı galiba bu, her şeyi tekte yaptım. Normalde yapamıyordum. Şimdi en zor üç görevden bir tanesi kaldı.
yirmi bir dakika oldu ya. Uzun sürdü video. Ah ah. Oğlan bu. Selamünaleyküm. Buyur. Evet, şu an hapishaneyi hackliyorlar. Bekliyoruz. İzliyoruz. Biraz da hastayım. Richie. Bitmedi. Bitmedi. Şuraya Dude yazalım. Hazırda kalsın. Şimdi arkadaşlar Richie'ye geçeceğiz buradan. Hapishaneden kaçtığımız için doğal olarak hemen beş yıldız gelecek. Gidebildiğimiz kadar uzağa kaçmalıyız o yüzden. Ya bir git dayı. <laughs> Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hemen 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 hemen. Açıl açıl. Güzel güzel. En uzağa en uzağa en uzağa. Ne kadar gidebiliyorsan bas. Zamanı durdurmayı unutmayalım. Oradalar. SWAT arabası falan gelmiş. Az kaldı. Hadi durdur. Durduramam. Hadi. Ve kaçtık. Şimdi hemen şu Richie'nin evine gitmemiz lazım. Bu arada bir yıldız polis gel- Ne yaptım lan ben? Ne yaptım ki dayı? O polisten de kaçalım yoksa olmaz. Şimdi aslında oldu. Sadece Richie'nin evine gitmemiz lazım. Bu da hapisten kurtardığımız arkadaşın evi. Önceki daha iyi bence, öncekinin evi. Ve resmen Richie'yi kurtarmış olduk. Burada kutluyorlar. Şu Kiril yine her zaman gibi aynı dansını yapıyor. Dediğim gibi ilk videomdu. Umarım beğenmişsinizdir.
Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ya da bu dans bitsin de. Bizimki burada. Umarım yakında üçüncü karakter de gelir. İşte Richie dediğiniz artık Richie'nin gitarı var. Zamanı dondurabiliyor mesela. Dondursana. Dondur. Neyse, dondurabiliyor işte. Benden bu kadar. Hadi güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.